Selamünaleyküm arkadaşlar. Antalya Akseki Gümüşdamla Mahallesi'nden herkese selamlar. Ben Uğur, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz dostlar? Bizleri soracak olursanız şükürler olsun iyiyiz. Arkadaşlar bugün bağımızdayız. Bağ budama yapıyoruz.
Evet, bağdayız.
Ben sabah erken saatlerde gelmiştim. Şu an
Yalan yalan, erkek saatinde gelmedi.
kaçta geldin Yunus?
Sen kalktığında neredeydi baba?
Ben bağdaydım. Ben 8'de geldim. Sabahtan beri çocuğu da şimdi ne yaparsın? <laughs> Sabah geldim arkadaşlar. Yalan falan.
Sabah arkadaşlar gelmedi.
<laughs> Yalan falan değil. Bakın sabahtan beri buraları falan kestim. Siz Yunus Emre'nin dediğine bakmayın. <laughs>
Benim dediğime bak.
Evet dostlar. Az bir yerim kaldı. Şu kadar bir yer kaldı. Bir de çardaklar kaldı.
Dostlar.
Oraları keseceğim. Kısaca asmanın bir tanesinin nasıl kesildiğini merak edenler için gösterelim.
Kardeşim.
Dostlar, Melek gel yakına şöyle. Arkadaşlar bakın, asmayı devamlı böyle bir toparlama çalışması yapacağız. Arkadaşlar devamlı asmayı böyle bir toparlama çalışması yapıyoruz. Aradaki böyle fazlalık şeyleri, dalları kesiyoruz. 2 veya 3 göz koyup sonundan böyle kesiyoruz dostlar. Şu kenarlarından çıkma şöyle olmamış şey dallar var. Onları kesinlikle bırakmıyoruz. Çünkü onlar asmaya sıkıntı verecektir. Bağ asması olduğu için dostlar normalde çardaklara ağdırılan tefekleri daha farklı kesiliyor. Ama bunlar bağ asması bodur kaldığı için bunları devamlı böyle kısa kesmek lazım. Bir de şu kenarlara yayılmaması lazım arkadaşlar. Çünkü baharda bu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Melek yakına gelirken şöyle daha iyi gösterebiliriz.
Ben gözükmüyor.
Şöyle. Arkadaşlar devamlı daha kalın dalları, yani şu tam olgunlaşmış kalın dalları bırakmaya çalışıyoruz. İnce dalları bırakırsak verim daha düşük olur. Devamlı böyle kalın ve kahverengileşmiş, olgunlaşmış dalları kesmek lazım. Şöyle keselim. Dostlar bakın, aynı yöne 2-3 tane böyle asma çubuğu giderse bunlar baharda böyle yapraklandığı zaman havasız kalacağı için mesela burada 1, 2, 3 aynı yöne gitmiş. Bunu buradan alıyoruz. Burayı açmış oluyoruz, arayı aralamış oluyoruz.
Şöyle bu tarafa gel Melek. Şuraya.
Arkadaşlar bakın teveklerin dibini kazmazsak izin vermezler.
Evet, asmaların dibinde Yunus Emre çapa yapıyor. Çok dibini kazmayacaksın oğlum.
Yok.
Yunus Emre de buraya geldik, bağa geldik. Beni bayağı bir zorladı. Elimden yine geçen günkü gibi makası aldı falan. Bayağı bir ağladı.
Ama tabii ki az önce ne yapmıştık? Sıra sıra.
Sonra sırayla yaptık. O biraz kesti. Sonra ben kestim. Sonra piknik yaptım. Melek pikniğini de göstersene. Yunus Emre nar yiyor orada. Salatalık yiyor. Gidip gidip orada bir nar yiyip geliyor. Şöyle keselim. Şöyle dibinden çıkma dalları da alacağız. Bakın. Asmamızı kesmiş olduk şöyle. Şu şekilde. Şunu da keselim.
Arkadaşlar bana bakın.
Melek şöyle gel. Yunus Emre'ye de gösterebilirsin arada.
Arkadaşlar işte böyle oluyor. Yeri gösterelim. <laughs>
Dostlar bazı şeylerin, üzüm çeşitlerinin şu gözleri birbirine yakın oluyor. Ona dikkat etmek gerekiyor. Şöyle tam gözün üstünden kesiyoruz yani. Şöyle uzun bırakmıyoruz. Şu aradaki mesafe bir dahaki seneye kurumuş oluyor. Şöyle hemen gözün üzerinden kesiyoruz.
Arkadaşlar işte şöyle. Anne beni de göstersene. Arkadaşlar işte böyle de yapıyorsunuz. Ondan sonra bitti. Arkadaşlar.
Dostlar birazdan ayvamız var. Ayvaları toplayacağız. Burası normalde ablamın bağı. Bakımını biz yapıyoruz arkadaşlar.
Bu canım da
Evet, Yunus Emre'nin Burcu halasının bağı. Ayva toplayacağız. Ayvaların da büyük bir kısmını İstanbul'a ablama yollayacağız. Birazdan kısmet olursa.
yavrucağız.
Evet.
Bu sene bayağı ayva çoktu arkadaşlar. Acayip sık bir şekilde ayva vardı. Sık olduğu için de
Arkadaşlar bakın.
ayvaları küçük küçük.
Sadece işte öyle yaptıktan sonra bir de şöyle şöyle topluyorsunuz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Ay. Arkadaşlar tabii ki benim yaptığım gibi yapmayacaksınız.
Nasıl yapacaklar?
Ben az önce tefeye dürttüm ya.
He. Aynen. Tefeye zarar vermeyeceksin değil mi?
Hı-hı.
Yunus Emre doğru söylüyor.
Tefekte gelmiş buraya benim önüme yığılmıştı.
Yunus Emre oğlum ne yaptın? Zaten asmanın yeri orasıydı. Sen sonradan geldin.
Ben sonradan lan gelmedim.
Yunus Emre bıçkıyı getir de şu kuru dalı alalım oğlum. Yürü.
Tamam.
Nerede bıçkı?
İşte Yunus.
Gel burada.
Arkanda bak.
Bak orada.
Arkadaşlar işte kazıyorsunuz. Çok kazmıyorsunuz tabii ki. Hani ben de göster. Tabii ki çok kazmıyorsunuz.
Yunus Emre çok kazma dibini.
Şöyle birazcık toprak koyuyorsunuz. Arkadaşlar işte böyle oluyor. Ana göstersene.
Evet Yunus Emre'yi de göster bakalım. Ne yaptın şimdi dibini? Çapaladın mı? Şöyle çapalasan daha iyiydi oğlum bak. Böyle.
Üf ya.
Böyle kabartacaksın dibini.
Karıştırdım. Tamam. Kabardayım.
Heh, böyle. Dostlar ayvamızın bir tanesi de ayvadan bakın ne oldu, <laughs> yıkıldı ayva. Yaklaşsana şöyle göster ayvayı.
Gösterdim.
Babacığım.
Dibini de kurt yemiş hayvanın.
Baba.
Yıkılmış. Efendim oğlum.
Şimdi ben oraya geleceğim. Ben de göster.
Tamam. Annen çekiyor ya, annen göstersin.
Anne ben de göster.
Ayvaları aldıkça ayvalar dalları yukarıya kalkıyor.
Arkadaşlar bakın. Ben de bizim hayvanlarımızı topluyorum.
Yunus Emre çantayı bana getir oğlum.
Ben şeye çıkayım, ağaca çıkayım.
Neyse alırız. Baba ya.
Ağaca çıkayım ben. Hadi.
Hangi ağaca?
Bu ağaca, ayva ağacına. Hadi ver çantayı bana.
Bunu.
Hı hı.
Ya baba ya.
Ama ben ayvaya çıkacağım yukarıya.
Çık.
Neye toplayacağım?
Git keseye topla.
He?
Keseyi buraya getir.
Orada bir tane daha var. Sen onu al Yunus.
Hani
O çantayı aldığın yerde.
başka çanta yok. Bak hele neyle bay var. Bu kadar bay var.
Hı hı.
Arkadaşlar göstereyim.
İnşallah ayvanın dalı kırılmaz bana.
İnşallah benim ayvamı da alırım. Ben de hepsini yapacağım çünkü.
Patır patır dökülüyor.
İnşallah kırılmaz.
Bak bu çürümüş.
Birazdan çıkacağım. Keser getir bana buraya. Çalış. Getir buraya keseyi. Buraya koy getir. Anne. Anne uzanamıyorum. Bak hadi yerin oraya. Allah. Anne keseyi getiremem ben. Anne babam nereden getiremem? Anne.
Ne yapıyor motor gibi çalıştırıyor. Pa, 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 pa.
Anne. Atamıyorum ki.
Melek var mı yakınlarda burada?
Atarsın oraya atarım. Atarım bak.
He?
Ya.
Şöyle sarkınırsan.
He?
Sarkın.
Anneciğim.
Oraya uzanamam ki.
Anne atarım bak. Bak atarım.
Melek bir şey yap, dur dur. Yunus Emre gel bundan topla oğlum.
Ondan uzanamıyorum.
Ne yapacak onları? Bıdı bıdıları. <coughs>
Onlar ben babaannem olur.
Yere atma be.
Atmadım, elimden kaydı düştü.
Bilemem mi? Babaannem bana söylerse ben. Var ben oraya geliyorum.
Baksana.
Burada buraları alayım.
Maşallah maşallah.
Alın.
Bıdı bıdılar ne yapacaksın Yunus?
Hoppala. Ben onlar neyle toplayacağım Allah aşkına baba?
Neyden?
O zaman bana bir tane bana ver.
O dallarından kopar da evet dallarını götürmeyelim ya.
Kız olsun yapraklı olsun bir şey olmaz.
Baba bana bir dalazayın bana verin. Çantaya bastın.
<laughs> Oğlum senin sancın mı var?
<laughs> Sen de kırdırım ben onu.
Ya baba.
Oho.
Bir dalazayın bana verin diyorum.
Ah, tut Yunus, dal verdim sana.
Ne? Oo. Gel al. Al bakalım. Gel. Heh, topla.
Ama çantaya neyle koyacağım?
He, o çürük onu alma istersen. Şunları al. O da çok küçük, şunu al.
Alamıyorum.
Heh. Git koy şimdi.
Ya. Bir tanem ya.
Tamam onu al da bir daha kestirsin Yunus.
Hayır. Lan.
Yaprak topluyor Yunus.
<laughs> Ayva topluyoruz.
<laughs> Korktun mu? Ayağa kalk.
Zıpla.
Çekil de ben şey yapayım. Alayım onu.
Ben alırım ben.
Nasıl alacaksın oğlum? Artık pay yok orada.
Yaprağı verin ama yaprağı.
Haydi bakalım in.
Yaprağı.
Tamam otururum.
Otur ya.
Dostlar bağ işlerini bitirdikten sonra bahçeye geldik. Bahçe temizliği yapıyoruz. Domatesleri söktük. Sadece biberlerimizle patlıcanlarımız kaldı.
Kabaklara bakın artık.
Evet, kabaklarımız vardı. Kabakları kopardık.
Bakın şöyle küçük kabakları da göstereyim.
Evet. <laughs>
Bunları tavuklara vereceğiz. Bakın.
Küçükleri tavuklara vereceğiz değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, bir de burada var.
Büyükleri. Evet.
Küçük. Küçücük arkadaşlar. Hatta.
Şöyle bahçeyi de temizledik arkadaşlar. Fasulyelerimiz vardı. Onları söktük. Pisliğini temizledik. Birkaç çalımız çırpımız kaldı. Onları da temizleyip yarın kısmet olursa, hava yağmazsa, yağmur yağmazsa aktaracağız.
Çapa motoruyla tır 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 tır. Titeret titeret titeret.
Pancarlarımız vardı. Pancarlarımızı göstermiyorsun Yunus hiç.
Ver ben göstereceğim.
Şöyle.
Şöyle ben göstereyim.
Sallama.
Ver bu kabakları da göstereyim.
Çok sallıyorsun.
Evet arkadaşlar. Dur ya.
Söyle tamam.
Ben şey yaparım ya. Ver. Evet arkadaşlar.
Evet.
İki tane bunların biciği var. <laughs> Meme bicik.
<laughs> Keçi memesine benziyor değil mi Yunus?
Hakikaten de. <laughs>
<laughs> Evet dostlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. İnşallah bir sonraki...
Evet arkadaşlar, bu arada sapı tutma. Şöyle.
Koparma oğlum, koparma.
İnanamıyorum.
Bir sonraki yeni bir videoda görüşmek üzere inşallah.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle hola hola.
O zamana kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hola. Olma.